Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arda Turan'a karşı Diego Costa.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bununla başlıyoruz. Ee, yetenek olarak bizden yüksek.
Bakalım kim önce davranacak?
Skill olarak bizden yüksek.
Sürekli süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
İlk golü attım diye rahatladığım an hemen güç kullandı.
Havadan vuruş.
Rövaşata denedik. Olmadı.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Panter kesildi.
Hocam heyecanlıyım.
Sahaya sadece
Aa, bedavadan gol yedi. Bedavadan gol yedi.
çift gol. O kadar kolay değil.
Bak yapma, yanarız hocam.
Büyük kaleyle hayat büyük kale ve işte gol.
Neyse ki çift gol yetişmedi. Ben bundan yana mutluyum. Şimdi seni üstüme çekmek istiyorum.
Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Rakibini şaşırt.
Gel abi.
Ters yön özel gücü basıldı. Yerden bir skor iki bir.
Bak güçlerle olmaz bu iş hocam.
Kaleyi küçülttü.
Bak maç uzun.
Oyuncuların hala bu top can yakıyor.
Al sana can yakıyor.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
Arda Turan hadi bakayım. Şimdi
Havadan vurdu.
abi şimdi biz bu adamla e, yakın mücadeleye girmememiz lazım.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Süper kurtarış. Maçı yarıladık.
Yoksa atıyor. Aha.
Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak?
Üstten döndü.
Rakibini bunalttı.
Evet hocam.
Gol, gol, gol.
Evet. Tekmeleri atıyorum.
Beraberlik golü her an gelebilir.
Şimdi bu yukarıdan vuracak dedim.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Aşağıdan vurdu. Hala aşağıdan vuruyor.
İyi kurtardı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Bizim sabrımız bol hocam. Bak şimdi. Tek hareket yapacaksın.
Ceza sahasına doğru.
Sağ sol çok sallanmayacaksın.
Allah'ım gol! Kafa vuruşu geldi.
Evet. Hadi Costa. Evet. Costa kendini toplayana kadar o gol girdi.
Direkleri dövüyor. Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Evet Costa'm.
Şansını üst taraftan deniyor.
Yavrum sana bir öğren de gel çakayım artık.
Gol, gol, gol. Müthiş karşıladı.
Oo, hadi bakayım.
Mükemmel bir gol. Son on saniye.
Arda Turan.
Üstten gol peşinde. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
<laughs> Nazar boncuğu.
Artık son düdük.
Evet, yakın zıplamada yiyemiyormuşuz. Nasıl olsa galibiz demenin rahatlığıyla oynuyorum.
Gol! Şansını kafayla denedi.
Güzel.
doksan saniye sona erdi.
Kazandık mı? Kazandık.
Ben Ercan Taner.
Vay be.
İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Abi bu ne böyle? Her yeri bu adamın eşya, kıyafet.
Zorlu doksan saniye başladı. İlk tercihi süper güç oldu.
Oo, attık dedim ama güçle kurtardı.
Kafa vuruşu geldi. Yerden bir şut.
O adam birazcık adi oynuyor ve bizim şutumuz hiçbir şey işlemiyor ona.
Top geçirmiyor. Harika savunma.
Çok yavaş kalıyor onun karşısında.
Yerden gol peşinde.
Baksana şu farka.
Top direğe çarptı.
Adamın kafa vurması bizim şutumuzdan daha hızlı.
Yukarıdan gol peşinde. Kalesini mükemmel savunuyor. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek?
Yaklaştırma. Yaklaştırma.
Şansını üst taraftan deniyor.
Şöyle
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
of of ilk golü attık hocam.
İşte gol! İşte büyük kale.
Senin gücün var.
Aman Allah'ım, o nasıl bir gol?
Tamam. Ben gücümü sona...
Bomba kullan. Oyuncu bayıldı. Gol! Top ağlarla bu. Ters yön kullanıldı.
Neyse.
Ayağının içi. Gol geldi.
Bak bunları hep güçle yaptın.
Gol geldi.
Tamam. Eyvallah. Ama
Gol!
otuz saniye kalana kadar güç kullanmayı doğru bulmuyorum.
Güçleri geçici olarak engelledi. kırk beş işte bu kadar.
Gol atarız. Yeri sıkıntı yok.
İyi vurursa gol olur.
Ama maçı çevirmek için sakin oynamamız gerek.
Kafasıyla vurdu. Bir kafa ve gol!
İşte bu.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Evet canımın içi. Güçlerim bitiyor.
Gol, gol, top filelerde. Oradan golü var. Gol, gol, gol!
Çok güzel, çok güzel hata yaptın.
Yerden sert vuruş. Maçta son fileleri havalandırdı.
<laughs> Hadi bakalım geldik beş beşe.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Hadi bakayım.
Ağları deldi.
Öğren de gel çakılır.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ve arkadaşlar hiç güç kullanmadım gördünüz.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Bu futbolda top ağlarla buluştu. Oyuncu donduruldu. Alta doğru vurdu.
Hadi bakayım.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak? Büyük kafa. Maçta son beş saniye.
<laughs> O kadar güç kullanırsam ben de kullanırım hocam yani ağlamak yok.
Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Süper kurtarış.
Hadi bakayım geçmiş olsun.
Hakem maçı bitirdi.
Öğren de geldi çakamadık. Ama güzel.
Başlıyor.
Oo, yine bizden büyük bir karakter geldi.
Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Hep böyle olur zaten.
Bakalım ilk top kimin olacak?
Bence az öncekini de yaptığımız gibi olacak.
Rakibini şaşırtarak ilk gol çok hızlı geldi.
Bu arada mouse'u e, şut tuşuna getirememişim.
Havadan vurdu. Top kendi ağlarında.
Abi şu mikrofon benim dikkatimi çok dağıtıyor ya.
Bunu da kurtardı.
Bak bunu kendim yedim. Buna bir şey demem.
Bir kafa ve gol!
Bak şimdi o gözlükleri birazdan maç sonunda ben sana atacağım.
Rakibinin altından gol peşinde. İşte gol! İlk fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Kafa vuruşu geldi.
Ama çok yavaşız ya.
Ceza sahasına doğru. Fark açıldı ama yok böyle bir gol.
Hadi bakalım bu bir.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Döneceğiz.
O kadar kolay değil dedi.
Evet.
İşte bu kadar.
Bu da iki abi.
Ayağının içiyle vurdu. Golü engelledi.
Tamam mı? altmış saniye kalmış bu arada.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini aman Allah'ım gol!
Bu üç.
Arka arkaya gollerle inanılmaz bir performans.
Dağıtmayacağım ya. Abi çık şuradan.
Süper kurtarış. Güzel şut. Vurdu ve gol!
Heh, şimdi şunu atalım.
Yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor?
Aynen.
Artık kalan son kırk beş saniye. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Sen onu abi elinde bence çok oynadın.
Direkten sektirdi. Bu golü adeta rakibine hediye.
<laughs> Şimdi şurayı açalım arkadaşlar.
Blok toplar kullanıldı. Maçın son otuz saniyesi. Rakip çift gol kullanıldı. Acaba oyuncular son süper topu göremiyoruz.
Cheat gol kullandığı için.
Kafasını büyüttü. Bu maç bir anda kayboldu. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Of be. Of be.
Güçler engellendi. Şimdi ne olacak?
Canımın içi ben kullanmıyorum zaten.
Her şey bitti derken süre uzatıldı.
O girdi sanmıştım orada.
Maç şimdi altı beş.
Neyse adamın güçleri bitti.
Ceza sahasına doğru ve gol!
Ne atmıştın yavrum sen? Ya da neyse.
Sürekli doksanı görüyor. Gol!
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Alta doğru vurdu. İki oyuncunun da refleksleri. O nasıl bir şut?
Şunu atacağım.
Gözler artık hakemde.
Maç biterken de o taktığım emojiyi atacağım sana. Atamadık ama olsun.
Hakem son düdüğü çaldı.
Güzel. Arda Turan'ın da ekmeğini yedik abi.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Boyun eğmedik. Sağlam bastık. Çok rahat olmadı ama kazanmasını bildik. Bir önceki maç efsaneydi benim için. Umarım beğenirsiniz. Like, yorum, abonelik atarsınız. Hoşça kalın.